2 hafta geçmişti bile. Sadece dudaklarını yapıştığım anı düşünüyordum. Kendisini geri çekişi korkusundan mıydı? Gerçekten bana nasıl hayır diyebildi? Aklım buna ermiyordu. Akıllı herifin biri şunu demişti. Hayatta en çok arzulanan cevap hayırdır. Don Juan filmini izlemiş miydiniz? Johnny Depp oynuyor. Don Juan çok seksi bir herif ve hiçbir kadın karşısında duramıyor. Binlerce kadınla sevişen üstün erkek profili. Şunu diyordu. 1000'den fazla kadınla birlikte oldum ama tek hatırlayabildiğim beni reddedendi. Evet, işte bu. Aklımdan çıkmamasının sebebi bu. Çünkü beni reddetmişti. Bunu bilerek mi yapmıştı bilmiyorum. Bilinçli bir şekilde planlayarak, eğer onu reddedersem daha değerli olurum diye mi düşünmüştü? Yok, hayır. Bunu akıl edebileceğini düşünmüyorum. Belki o an sadece hazır değildi. Ne bileyim ağda falan yapmamış da olabilir. Regli de olabilir. Lise çağında bir kıza aşık olmuştum. Kız gerçekten güzeldi. Pürüzsüz bir cildi vardı. Lise ve ortaokulu bilirsiniz. Kızlar daima popüler ve yakışıklı olanlarla çıkmak isterler. Ne yazık ki çok cool bir herif değildim ve bir tarzım yoktu. O ise çok ilgi gören biriydi. Hakkındaki dedikodulara çıldırıyordum. Rüyalardan hoşlanmıyorum diyorum şu an ama o sıralar sırf onunla sevgili olabildiğimi en azından rüyamda görebileyim diye Allah'a yalvarıyordum. Acizlik değil mi? Evet. Kadınlar aciz erkeklerden hoşlanmaz. Ayrıca erkekler aşık olduklarına gerçekten aptallaşabiliyor. Yani aslında her hareketini bana yoruyordum kızın. Böyle o dönem şiir gibi saçma şeylerle de uğraşıyordum. Aklıma geliyor ara sıra. Gerçekten onca teklifim reddedilmişti. Ben de şöyle yazmıştım. Yan yana yürümeye bile hasretim seninle. Anasını sikeyim, hakikaten romantik bir herifmişim. Şimdilerde kadınları öyle bir yere koymak aklımın ucundan geçmiyor. Takıntılıydım. Hala öyle. Ama şu an aynı zamanda umursamazım da. Onca kadın arasından neden lise dönemindeki kızı anlattım ki? Çünkü reddedilmiştim. Ve hayır cevabı akılda bir ömür kalmaya yeter. Ayten yine gelmeye devam ediyordu. 4 kere daha gelmişti. Ben biraz daha çekingen davranıyordum. O hiçbir şey olmamış gibi davranmıyordu fakat çok da geri atmamıştı kendisini. Hala gülümsüyordu ve biraz sohbet ediyorduk.
Tekrar geldi bugün, suratı asıktı. Kapıda güler yüzle karşıladım fakat karşılık vermedi. Bir hoş bulduk dedi sadece. Eşyalarını bir kenara koydu ve işine koyulmaya başladı. Kulağına kulaklığını taktı ve etrafı temizlemeye devam etti. Ben de odama çekildim. Neden böyle olduğu hakkında bir fikrim yoktu. Gerçekten kendini kötü hissetmesi ve hayatının akışının bozulması gibi sebepler inanın sikimde bile değildi. Ben sadece kendimi düşünüyordum. Kucağıma çıkacağı anın tamamıyla kaybolmasını düşünmek beni fazlasıyla korkutuyordu. Dolayısıyla tamamen çekilmenin yanlış olduğunu düşündüm ve biraz ilgi vermeye karar verdim. O banyoyu temizlerken bize kahve yaptım. Sade içtiğini biliyordum, ben de ortacıyım. Kafeler falan orta Türk kahvesini pek beceremiyorlar, bu yüzden az şekerliye de alıştım diyebilirim. Neyse, masaya koydum kahvelerimizi ve sırıtarak gelsene beraber kahve içelim dedim. Ne zahmet ettim, ben yapardım gibi mahcubiyete büründü. Kulaklığını çıkardı ve yanıma oturdu. Birazdan biterdi işim, sonra ben yapardım, çok teşekkür ederim dedi. Önemli olmadığını falan söyledim. İyi görünmüyordu, onu merak ettiğimi, benim için değerli olduğunu ve bunu kimsenin değiştiremeyeceğini söyledim. Aptal kız ya. Ayten bir anda sarıldı bana. İrkildim. Ne oluyor amına koyayım falan oldum. Bir baktım ağlıyor. Sıska bedenini kollarıma sardım. Anlat dedim. Ben sana iyi gelirim. İçime büyük bir ferahlık düşmüştü. Çok rahatlamıştım. Çünkü bir kadına en yakın olabileceğin an gardını düşürdüğü andır. Boksa da böyle değil mi zaten? Gardını düşürürsen yumruğu yersin ve sonuç knockout. Sakinleşmesini bekledim. Sırtını sıvazlamaya başladım. Sütyen askısına değiyordu elim. Ona bu kadar yakın olmak hoşuma gidiyordu. Beynimde o saniyeler binlerce senaryo yazdım. Hepsi mutlu sondu. Fakat acemilik yapmayacaktım. Sabırlı olmalısın be adam. İlk defa mı kadın görüyorsun? Bir 15 dakika sarıldık ve hıçkırıklı biraz salyalı biraz da sümüklü ağlamalarını dinledim. Hiçbir şey konuşmadık. Sesimi çıkarmadım, sustum. O da sonunda geri çekildi ve teşekkür etti bana. Yakınımda olan peçeteyi koparıp uzattım. Tekrar teşekkür etti. Ne oldu diye sordum. Boş ver dedi. Hayır dedim, anlat. Benim kızın manitası varmış ya. İçimden bir kahkaha attım. Sürtük seni. Neyse, herif üniversitedenmiş. Bayağı muhafazakar görünüyor. Eli yüzü düzgün bir tipti, göstermişti bir ara fotoğrafını. Kızla sohbet her zaman ciddi ilişki düzeyindeymiş. Bizim kız flörtöz tabii. Anlıyoruz, aptal değiliz. Ama bu çocukla arasındaki bağ, ne bileyim, çok karışık konu. O an onu dinlemediğim için pek doğru aktaramıyorum. Çocuk anlattığı gibi biri çıkmamış. İşte öpüştüğümüz konuyu dolaylı yoldan açtı. Benim sevgilim vardı o sıra ve bayağı güzel ilerliyordu. Fakat konu cinsellikten çıkmamaya başladı falan filan diye anlattı işte. Çocuk bunu aldatmış ya, şok oldum.
Şaka şaka. Kendimden örnek vererek erkeklerin arkadaş kalabilmekte zorlanabileceğini ve bizim de penisimizin olduğunu söylemiştim. Ayten biraz ağırdan satınca kendini, bu çocuk da başka birini bulunca aldatmış. Yazık oldu demeyeceğim. İyi ki oldu. Ekmeğimize yağlar, ballar ve reçeller sürüldü. Ah canım diyerek teselli ettim kendisini. Aldatmanın kişisel bir kompleks olduğunu, her insanın bir potansiyeli olduğunu ve kendisini suçlamaması gerektiğini söyledim. Çünkü sen çok akıllı ve güzel bir kızsın. Evet, bunları söylerken suratımda ciddi bir tavırı vardı. Bir kez daha teşekkür etti. İyi ki varsın gibi şeyler söyledi. Aklımda halen onunla yatma fikri vardı. Ben de ters psikoloji yapmak istedim. Geçen gün için tekrar özür dilerim. Amacım seni herkes gibi hissettirmek değildi. Sadece senden çok hoşlanıyordum ve dudaklarıma verilebilecek en güzel hediyeyi, yani dudaklarını vermek istedim. Sen benim bildiğim diğer kızlar gibi değilsin. Eğer seni kötü hissettirdiysem ve bu şey seni benden uzaklaştıracaksa, aynı şeye bir daha asla yeltenmeyeceğime gibi onu ikna ve teşvik edecek söylemlerde bulunuyorken sözüm kesildi. Nefesimde. Bir anda dudaklarıma yapıştı. Dudaklarımı hızla ve şevkle öpüyordu. Onu aldım ve kucağıma oturttum. Öpmeye ve dilimi diliyle dans ettirmeye çalışıyordum. Aşırı keyiflendim. Belinden sarıyordum. Buna müsaade ediyordu. Öpmeye ve nefessiz kalmaya devam ediyordum. Kucağımda ve dudak dudağıyken türbanının hala başında olması anlamsız geliyordu. Onu çıkarmaya yeltendim fakat elimi itti ve kendi yapmaya koyuldu. Araya sıkıştırdığı iğneler dolayısıyla dikkatli olması gerekiyormuş. Öpüşmeye de kısa süre ara verdik. Ben de o fırsatla kalçasını tam penisimin üstüne oturttum. Hissettiğine eminim. Saçlarını gördüm nihayet. Uzun ve dalgalıydı, koyu kahverengiydi. Tekrar yapıştım dudaklarına, sonra kulağına sıcak sıcak nefesler vererek kulak memesinden boynunu kemirmeye başladım. Dilim boynunu ele geçirmişti. Bir yandan da ısırıyordum. O sırada onun o azgınlığını fırsat bilip memelerini okşamaya koyuldum. Bu anı çok sevdim. Bu sefer zamanlama harikaydı. Çünkü bana hiç hayır demiyordu. Artık sadece öpüşmekten sıkılmıştım. Uzun boyluyum ve kalıplı bir herifim. Onu taşımam çok da zor olmadı. Kucağımdayken bu sefer bizim için temizlediği yatak odama götürdüm. Soyunmaya başladım. Biraz endişelendiğini fark ettim. Zaten daha önce görmüştün değil mi dedim ve güldüm. O da dişleriyle gülümsedi.
Gözlerindeki kararsızlığı hala görüyordum. Fakat umurumda değildi. Kollarını yukarıya doğru kaldırdım ve öpmeye devam ettim. Ardından üzerindeki bluzunu çıkardım. Biraz üşümeye başlamıştı çünkü siyah sütyeniyle karşımdaydı. Ardından altındaki pantolonu çıkarmaya koyuldum. Biraz endişelenmiş ve kendini kötü hissetmeye başlamıştı. Karşı koymaya çalıştı ilk. Fakat o anda beni kim durdurabilirdi? Pantolonu da hızla çıkardım. Ayaklarından çekmek biraz zor oldu. Çok dardı çünkü. Altında da siyah bir tanga vardı. Sütyeni önden çıkarılıyordu. Bu konuda iyi sayılmazdım. Bu yüzden önden olduğunu anlayınca rahatladım. Bir seferde çıktığı için iyi bir izlenim yarattığımı düşündüm. O sırada hala dudaklarından öpmeye devam ediyor ve boynuna ilişiyordum. İşte karşımdaydılar. 80-85 arası güzel, pürüzsüz memeler. Uçlarını ısırmaya ve dilimle tavaf etmeye başladım. O sırada saçlarımdan okşuyor. Hafif inilti sesleri beni azdırıyordu. Memeleri avuçlarımdayken dilimle aşağılara doğru inmeye başladım. Sonra tangasını da çıkardım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Penisim dikleşmiş ve en sert vaziyetini almıştı. Avuçlarıyla vajinasını kapatıyordu. Çek dedim ellerini büyük başımla. Korkudan çekti ellerini. Bu sefer de yüzünü kapattı, utanıyorum dedi. Ne dediği, ne hissettiği, ne yaptığı çok umurumda olmadı. İnan bana Ayten, kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Bu durumda kendini bana bırakman, aldatılmış olman ve bunun seni teşvik etmesi falan beni çok iyi hissettirdi. Bacaklarını ayırdım. Çoraplarını çıkarmamıştım. İki bacağı iki omzumdaydı. Bacakların arasında can vermeye hazırdım. İğrenç kokuyordu. Ama ona diğerlerinden farklı olduğumu göstermek için bunu yapmalıydım. Bakireyim dedi bana. Önemli değil dedim. Korkuyorum dedi. Merak etme dedim. Güvendesin. Elleri hala yüzünü saklıyordu. Bütün bedeni karşımdaydı benim. Suratım iki bacağının arasına dalmış. Dilimse vajinasının üzerine seyahat etmeye koyulmuştu. Esmer vücudu ve koyu bir vajinası vardı. Şekli pek düzgün değildi. Hafif bir sarkma vardı. Dilim oradaki bütün ıslaklığı aldı. Ben hızlı darbelerle gezinirken akıntı hala devam ediyordu. Akıntıya eşlik eden yüksek inlemeler ve başımı iki bacağıyla sıkıştırması, kasılması ve vücudunun hareketleri penisimin hala dik kalmasını sağlıyordu. İnliyordu. Parmağımla vajinasının üst kısmını tetiklerken alt kısmını yalamaya devam ediyordum. Bir yandan memesini sıkmaya çalışıyordum. Zor bir işti ama aynı anda birçok şeyi hissetsin istiyordum. Adımı haykırıyordu. Sevgilim demesini istiyordum. O da sevgilim diyordu bana. Göz bebeklerinin kayboluşunu ve gözlerin kapanışlarını izlemeye çalışıyordum. İçine girmemi söylemesini istiyordum. Sik beni demesi yeterliydi.
Bazı insanlar öngörülemezler ve her insanı yeteri kadar tanıyamazsınız. Gerçekten güvendiğim söylenemez bu kıza. Tabii ki güvenerek kendimi aptal bir duruma sokmayacaktım. Bekaretini ben bozmayacaktım. Altından kalkarak yatağımın altındaki kayganlaştırıcıyı yatağın kenarına koydum. Bu kadar rezalet yeterdi, hadi gel dedim. Al benimkini ağzına. Tekletmedi. Kalktı ve benim bedenime sığmayacak sertlikte olan penisimi kendisine yaşamaktan onur duyacağı bir şekilde ağzına aldı. Hava serindi. Üşümüştüm. Fakat ağzının sıcaklığı penisimle beraber beni de ısıtmıştı. Gırtlağına kadar alacak şekilde zorluyordu kendisini. Kafasından sertçe tutarak ağzının içine girip çıkmaya başladım. Boğulacak gibi olduğunda nefes almasına izin veriyordum. Ölmesini istemeyiz. Öyle değil mi? Sırt üstü yatırdım ve üzerine çıkarak hareketime devam ettim. Gözleri doluyordu ve kusacak gibiydi. Gerçekten de bu işe bayılıyordum. Hiçbir şey demeden emirlerime itaat ediyor ve benim kölemmiş gibi ona istediğimi yapmama müsaade ediyordu. Zevkin doruklarına çıkmıştım. Bunun sebebi onun da beni arzulamasıydı elbette. Bir süre sonra buna bir son verdim. Üstünden kalktım ve onu yüzüstü yatacak şekilde domalttım. Hızlı hareket etmeye çalışıyordum. Zevke varması için penisimi sürekli vajinasına sürtüyor. Onu anda kalmaya zorluyordum. Kayganlaştırıcıya uzandım. Ne yapıyorsun diye sordu bana. Kes sesini dedim. Vücudunu toparlamak isterken kalçasına sert bir tokat attım. İnleyerek domalmaya devam etti bir köpek gibi. Kayganlaştırıcıyı penisime sürdüm. Daha sonra biraz daha alıp zaten domalmış kalçayı araladım ve deliğine sürmeye başladım. İlk soğuklukta kendini ileri attı. Yani geri çekildi. Düzelmek isterken bir tokat daha attım. Kal öyle, itaat et. Korkuyorum diye ağlamaya başladı. Küçük bir çocuk gibi. Neden umurumda olsun ki? Sus. Canın yanmayacak. Sürmeye devam ettim. Plug'ım olmadığı için genişletmeyi parmaklarımla yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra üç parmağı aynı anda kullandım. Bu sırada canının yanıp yanmadığını teyit etmek için sorular sordum. Aptal gibi ağlayarak yanıyor diyordu. Hayır yanmıyor diyordum. Nihayet benim için açılmış olduğunda ayağa kalkarak bir sert tokat daha attım kalçasına. Esmer bedeninde bile elimin izini görebilirdiniz. Çığlığı bütün rezidansı inletti. İnanılmaz hoşuma gitmişti. Bu yüzden bir kahkaha fırlattım ve ardından bir tokat daha attım. Bir çığlık ve ağlama sesleri. Bu sefer hızlı hareket edip düzelmişti. Gidiyorum ben deyip toparlanmaya kalkıştı. Engel oldum. Bir yere gidemezsin.
Sinirlenmeye başladım. Odağım kaybolunca ereksiyonum gidiyor, öfkeleniyorum ve bu hiç de küçümsenecek bir şey değil. Beni itmeye başladı. Hatta iterken eli hızlı bir şekilde göğsüme çarptı. Bu gerçekten canımı yaktı. Yüzüne vurmayı gerçekten istemedim fakat ani bir refleksle bir tokatta yüzüne attım. Ağlamayı yüzündeki şaşkınlık ifadesi aldı. O şaşkınlıktan nasibimi alırcasına domal ve beni bekle dedim. Kurtuluşun olmadığını anlamıştı sanırım. Benimki hala dikti. Önemli olan buydu. Dolabın içinden kelepçemi aldım. Kelepçe deyince tüylü falan zannetmeyin. Bu hakiki bir polis kelepçesi. Yatağa geçtim ve ters kelepçe bağladım. İnlemeye devam ediyordu ve ağlayışı da öyle. Penisimi yavaşça arkasından içeri sokmaya başladım. O inlemeler kısılmıştı. Ses çıkarırsa ona bir şey yapacağımdan korkuyordu sanırım. O yüzden sessizce ağlıyordu altımda. Bense hızımı almış, içinde kayganlaştırıcıdan aldığım yardımla gidip geliyordum. O perişan bir haldeydi. Bense darlığından ve ulaşılmazlığından ötürü keyifli, dimdik bir şekilde ayaktaydım. Çok uzun sürmedi bu serüven. 5 dakika içinde boşaldım. Boşalırken içine iyice girmeye çalıştım. Daha da yansın canı. Sadist bir herif değilim aslında ama hoşuma gitmişti. Yüzüstü sabit bir şekilde yatırdım onu. İçinden hiç çıkmadan ben de öylece durdum aslında. Onu öpmeye başladım. Seks esnasında olur böyle şeyler. Oysa ağlamaya devam ediyordu. Boşaldım artık. Dünya yansa umurumda olur muydu? Gitmek mi istiyorsun? Tabii ki sana engel olmayacağım. O tokadı şahsi algılamıştı. Senin şahsında ne gibi derdim olabilir ki? Kalktı ve tuvalete gitti. Tuvaletten gaz sesleri geliyordu. Yaşadığı o çaresizlik hissini sevmiştim. Sonra geldi yanıma. Yüzüne bakıp gülümsedim. Çok hoşuma gittin dedim. Yaşadığım en iyi şey olabilir. Böyle deyince hafif bir tebessümünü yakaladım. Yüzüne attığım tokat için özür diledim. Sevişirken sert olmayı seviyorum dedim. Önemli değil dedi. Tamam dedim, gel otur yanıma. Sanırım oturamayacağım, çok ağrıyor dedi. Öpeyim geçsin diye espri yaptım. Beraber gülmeye başladık. Ha, salak kızım benim. Neyimden hoşlandın ki benim? Üzerini giydi. Türbanını dikkatlice taktı. Yüzündeki tokadın izi belli olmasın diye makyajını yaptı. Ve penguen gibi yürüyüp siktirdi gitti. Kamera mı? Tabii ki kayıtta.